Arkadaşlar merhabalar. Devo Kafe'ye ve Yuvarlak Masa Sohbetlerinin yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz yarın itibariyle Last of Us 2 çıkıyor ve Last of Us 2 çıkmadan biz birinci oyunu ilk defa oynadık. Ve muhteşem keyifli bir oyun oldu. Şimdi bu oyun hakkındaki sohbetimizi gerçekleştireceğiz. Evet Devo, ne dersin? Söyleyeceğim bir şey var mı?
Ne derim? O zombiler neydi öyle abi ya?
Hı?
Tıkırdayanlar takırdayanlar ya.
Değil mi? Yani
Her yerden çıkıyorlar pis pis yaratıklar, mantara bağlamış insanlar.
ya açıkçası şöyle söyleyeyim. Sen zaten bu konuyla alakalı beni bir konuda aydınlatmıştın bu mantar meseleleriyle alakalı.
Ama şunu da söyleyeyim, zombiden çekmedim insandan çektiğim kadar orada. İnsanların çiğliği, pisliği, öyle bir yamyam olanlar.
Evet, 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 evet.
Hadi zombi, zombiliğini yapıyor. Ama insanlar birbirini yiyor abi orada.
Bu arada oyunu Devo oynadı. Ben yancısıydım. Bu zamana kadar bu sektöre girmeden önceki hayatımızda olduğu gibi.
Sidekick'im.
Aynen.
Tabii
Neydi? Gözüm. Gözümsün. Hani görüyordum ya bak şurada da bir şey var. Bunu da alalım. Ay, gözümsün.
ya gözümün, hani senin benim gözcülüğümü yapman da ayrı bir drama ya.
Evet. Şu şekilde ayrı bir drama. Bazen de yanlış görebiliyorduk tabii.
Ama evet, biz bu YouTube işine girmeden önce ben Burak'ın özel yayıncısıydım. Ben evde otururken gelirdi yanıma. Yani yeni oyun oynamışımdır, o gün oyun oynayasım yoktur falan, gelir oturur yanıma. Devo şunu oynasana. Devo bunu oynasana. Devo bugün çok işte şu oyuna yükseldim, açsana oynasana. Aç oyna, yok sen oyna.
Yani bilmiyorum ya film izlemek gibi. Yani bu da öyle. Aslında çok da güzel bir yerden konuya girmiş olduk. Last of Us'ta da şöyle oldu. Hani Last of Us diye bir oyun var. Evet ben de biliyorum. Neydi yapımcı firma?
Naughty Dog.
Ha, no, ben onun Uncharted serisini oynadım. Ve sen de oynadım. Ve evet gerçekten belki siz de inanmayacaksınız.
İnanılmaz bir şey. Burak oyun oynuyor.
Şimdi yakında ben de birkaç oyunu şu an çekimleri devam ediyor.
İşte başlangıç olarak çok zorlamasın diye Super Mario, işte Circles falan o tarz başlayacağız.
Kanalımızda yayınlayacağız. Aynen. Aynen, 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 aynen. Yani şöyle
Yavaş yavaş ısındırıyoruz.
Uncharted oynadıktan sonra zaten Devo bana aynen şunu söyledi. Uncharted'ın yapımcıları zaten bu oyunu yapıyor. Dedim ki bir de oyuna ilk başladığımızda Joel karakterini görünce dedim Uncharted'deki adamın birebir aynısını yapmışlar. Devam oyunu mu şey gibi de.
Biraz kalınlaştırmışlar ama ya oyunun mekanikleri, oyunun dizaynı, çevre etkileşimi falan genel olarak aynı.
Çok benziyor.
Zaten böyle açık dünya değil. Bir yerden bir yere giderken farklı yol, bir seçenek yok.
Değil.
Yani dümdüz oradan gitmeni istiyor.
Evet.
Ama işte ister pataküte git, ister Sinsi sinsi arkadan dolan, işte suikast yap, bunlar biraz da sana kalmış. Oyunda zaten kaynak çok bulunmuyor. O yüzden çok zorlandık.
Bulduğumuz kaynak tuğla ve neydi?
Yani tuğlayla şişeyle adam öldürüyoruz ya.
Şişe.
Var mı böyle bir şey ya? Böyle bir kıtlık olamaz.
Ya bir de benim korku filmlerinde olan korkum biliyorsun genelde. Ya korku filmlerini bırak. Benim evime geldiğinde kapının önünde ben bekle bir anda seni gördüğümde korkabilen bir tipim bir anda. Bu seninle alakalı değil.
Evet. Kısa bir horon gösterisi yaptın karşımda böyle.
Yani şey olarak evet bir titreme yaşamışlığımız var zaten, bir anımız var. Ya ben bu tarz şeyleri izlemeyi çok seviyorum ama gerçekten de korkuyorum. Yani mesela Last of Us'da hani o takırdayanların yanında, takırdayanlar biliyorsun çok illet bir şeydi yani takırdayan kurtulmak zor, elinde bıçak yoksa bir şey yapamıyordun ya da gelene kadar paketleyeceksin. Mesela onların yanında sessiz sessiz gitmek. Yani oyunun belli bir kısmında yani siz de izlediğinizde görürsünüz. Şöyle ekrana kilitlendim. Böyle bakıyorum. Şş, falan yapıyorum. Sanki ben konuşunca onlar duyacakmış gibi. Ya gerçekten bu oyunu yaşadım yani. Yani ben çok samimi bir şekilde söyleyeyim.
Ya bu arada hemen değineyim. Oyunun en kötü yanından biri o. Mesela ben böyle sinsi sinsi götüm götüm takırdayın yanından geçmeye çalışıyorum. Hadi hatırlarsın, yanımda Tess var, Ellie var.
Hı.
Onlar böyle koşturuyorlar, duvara çarpıyorlar, gürültü, patırtı, her şey serbest onlara.
Ellie bizim Elif'imiz.
Ben bir böyle çıt çıkarınca takırdayan üstüme atlıyor.
Oğlum adam zombi. Onlara tabii ki serbest.
Niye eliyle Tess'e dokunulmazlığı var da ben mi şey?
Ya ha o konuda mı diyor? Evet o konuda doğru.
O konuda ya.
O konu, evet ben yanlış anladım.
Ya yanımda koşturuyorlar, pataküte şey yapıyorlar, zıplıyorlar, hopluyorlar.
Aynen biz eğiliyoruz. Ayağa kalktığımızda zaten geçmiş olsun.
Ben nefes aldığım zaman takırdayan boynumdan kapıyor.
Aynen öyle. Ellie hakkında da şey yapalım çünkü Last of Us 2'de gördüğümüz kadarıyla Ellie üzerinden bu hikaye devam ediyor.
Bir de boyn...
Daha çok
Abi kız büyümüş ya.
bayağı büyümüş ve oyunun
Biz kızı oyunda büyüttük zaten. Terminator gibi bir şey olmuştu bize oyunda oynarken.
aynen biz hatta şey, özel güçleri olan böyle ölümsüz olarak bakıyorduk. Şimdi bayağı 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 bir ölümsüz olmuş yani.
Yani abi Ellie olayı, eliyle oynamak daha zevk verecek. Biraz daha Joel'den genç ve hareketli.
Aynen.
Ben bir de yeni oyunda böyle diye detay çalışmaları çok sevdim. Silahların görüntüsü olsun, çevre dizaynında daha detaya önem vermişler.
Benim de en çok beğendiğim şey karakterlerin mimikleri. Yani nasıl atıyorum bir şey olduğunda böyle dümdüz bakmıyorlar.
Ya işte çalışmışlar. Hani şimdi diyeceksin ki 2020 artık yapsınlar diyeceksin ama yapamayan var abi.
Biraz da beklenti o.
Yapmıyorlar ya da yapamıyorlar. Yani hala bu tarz şeylere önem vermeyen ya da yapmayan film şeyler, oyunlar var.
Ya muhakkak vardır ama Last of Us 2 ile alakalı beklenti çok büyük. Biz de bir başlangıç yaptık. Açıkçası gerçekten çok güzel. Devamını çok fazla merak ediyoruz.
Şşt, spoiler. Girmeyin.
Spoiler yok tabii ki yok da devamını biz de çok merak ediyoruz.
Ama Last of Us 1'de bayağı bir spoilerımız var. Onu da söyleyelim şimdiden.
Aynen. Biz evet konumuzu bölmeyelim. Last of Us 1'den devam edelim.
Bu arada oyunun yapımıyla alakalı hani zombilerin tasarlanması şöyle bir durum var.
Abi normalde işte biz zombileri daha önce filmlerde, oyunlarda nasıl görüyorduk? İşte şeytani bir güç, virüs, işte hani beyni akıyor oradan, kolu kopmuş falan.
Sadece bağıranlar. Aynen.
Burada biraz daha mantara bağlatmışlar zombileri.
Deyim olarak da öyle.
Bildiğim, yok bildiğim mantara bağlamışlar, mantarlar. Hatta işte o şişkolar vücutlarından mantar koparıp koparıp atıyorlar. İşte zombi ölülerini gördüğünde işte hani duvara bağlamışlar. Hani duvara yapışmışlar sümük gibi böyle etrafa mantar yaymışlar falan.
Hı hı. Zaten ilk ben gördüm bu ne dedim ya, zombi dedim, beklentim bu değildi çünkü zombiden.
Yani yıllar önce benim izlediğim bir belgeselde vardı. Abi siz de arayıp bakabilirsiniz. Karıncaları zombiye çeviren mantar diye. Ama şunu şimdiden söyleyeyim. Midesi hassas olanlar bakmasın.
Evet. Ben baktım bayağı şey sıkıntım olmadığı için baktım.
Yani mantarın ismi uzun ve Latince, o yüzden burada telaffuz edemeyeceğim ama istiyorsanız bakın. Hani karıncaları zombilere çeviren mantarlar diye. Orada yani adamlar bunu almışlar karıncalardan. Bize entegre etmişler. Böyle bir oyun çıkmış.
Evet.
Belki de Joel'le Ellie'nin hikayesi iki tane karıncanın hikayesidir. Kim bilir?
<laughs> Ay, yok önce Ağustos böceğiydi belki de o da.
Ama
Çünkü salyangozlar vesaire de o etkiyi verebilen bir şey.
çünkü dikkat et, oyunda ne var? Ateşböcekleri var.
Kesinlikle.
Joel'le Ellie karınca, diğerleri de ateş böcekleri bak.
Kesinlikle. Bak güzel yakaladı. Güzel yakaladı. O hikayeyle alakalı ne diyorsun? Hikayenin başlangıcında dramatik bir başlangıç.
Oyun.
Gerçi günümüz dünyasını biraz andırıyor. Şu an nasıl koronavirüsüyle mücadele ediyorsak o dönemde de bir virüsle mücadele eden bir dünya ve 20 yıl boyunca bir çözüm bulamıyorlar.
Yani şimdi koronavirüsle çok bağdaştırmayalım.
Ve dramatik bir başlangıçla başlıyor.
Çünkü değil.
Yani yok günümüzde yani insanlar mücadele ettiği şey virüs.
Ama evet günümüzde de bu karantina döneminde falan da bu oyun özellikle bir değişik oldu oynamak.
Aynen. Hı. Dramatik bir başlangıç ve sonrasında hikaye devamlı.
Oyun zaten çok dramatik. Neredeyse tamamen dramatik zaten. Oyunun başında şöyle kızıyla görüyoruz. Tam böyle zombi istilasının başladığı zamanda.
Aynen öyle.
Sonra kızını dediğim gibi zombilerden çektiğimizden fazla insanlardan çekiyoruz. Kızını bir asker öldürüyor.
Evet, o çok şey üzücü bir durum oldu. Sonrasında zaten Joel aslında Ellie hiç istemiyor. Çünkü zamanında ben bu acıyı yaşadım diyor. Bir daha da bu acıyı yaşamak istemiyorum diyor ama aralarında bir bağ oluşuyor.
Ya biraz da şeyden aman bana ne çekiyor. Sonra işte ısınıyor, kardeşine vermeye çalışıyor, şey yapıyor. Yani geri alıyor, sonra aralarında bir bağ oluşuyor. Bu arada şöyle bir durum var. Hani bazı geçişler böyle çok ani oldu gibi geliyor ama oyun çok uzun bir zamanda geçiyor.
Evet.
Yani yaklaşık bir yıl kadar bir civarda zaman içinde geçiyor oyun. Hani bazen bazı sahneler atladığında hani bir hafta geçmiş oluyor. Yani bunlar ne ara bu kadar sıkı fıkı oldu.
Aynen öyle.
Yani bize göstermiyorlar ama onlar o süreyi yaşıyorlar yani. O sürede de işte yakınlaşıyorlar, bir şeyler yaşıyorlar, bir şeyler konuşuyorlar.
Kesinlikle.
O şekilde oluyor yani. Biz görmüyoruz ama Hikayenin arka planında işleyen bir durum bu.
Aynen öyle. Bunun yanı sıra silahlar hakkında da ben şey yapmak istiyorum. Bizim oyun içerisinde yaşadığımız en büyük problem kaynak bulmak gerçekten.
Kaynak yok. Kaynak yok.
Yani bu bir ikinci oyun,
Silahla adam öldürüyorum, adamın mermisi silah bir anda kayboluyor.
aynen ikinci oyun için demiyorum ama birinci oyun oynayacak arkadaşlar için şu öneride bulunabilirim. Abi mermilerinizi mümkün mertebe çok dikkatli kullanın. Çünkü biz çok uzun bir süre mermisiz geçirdik ya.
<laughs> Onun sebebi de benim işte. Hatırlıyor musun? Ben edit yaparken fark ettim bir yerde önümdeki adama böyle şarjörüm tam dolu.
Ya sen olsan ne olur? Hı hı.
Hani çizgi filmlerde falan olur ya, adamın etrafına sıkarsın, adamın silüetini çıkarırsın.
Hı.
Adamın bildiğin onu yapmışım.
<laughs> Ya normal ama.
Yani 6-7 kere sıkmışım, adamın etrafından turlatmışım, adama hiçbir şey olmamış.
Ya şöyle düşün. Biraz çok saçma bir şey gelecek ama şimdi ben oyunu yaşadım abi.
Sonra döverek öldürdüm adamı.
Her çok samimi diyorum, senin yanında oynarken oyunu yaşamış gibi hissettim. Ben orada hani böyle bir dünyanın içerisinde kalsam,
Madem bunu söyledim, ben sana şunu sorayım.
hı,
Takırdayanlar bizi ısırdığında ne hissettin?
abi gerçekten acı hissettim, bir de çok sinir bozucu. Abi bıçağın kurtulamıyorsun.
Yani boynunda o emiklemeyi hissettin mi?
Yok o kadar değil de. Ya ben şöyle söyleyeyim sana. Gerilme konusunda ben çok hissettim. Ya samimi diyorum ya, ben oyunda çok gerildim. Ya bunun yanı sıra bir de şöyle kendini o dünyanın içine koy. Ya böyle bir durumun içerisinde çevreden zombiler fırlıyor ediyor falan. Ya bu o kadar bir oraya koşuyorlar bir oraya koşuyorlar ki vuramamın durumu çok normal. Ha, adamlara karşı bu arada tek attığın çok oldu yani.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Ben Joel'ini yaptım zaten yapmam.
Ya bu arada
Yani öyle beni o şehirden çıkaranı dürtsünler.
hı,
Yani çıkarsam dürtsünler harbiden hani.
beklerim böyle.
Delimi öptü de ben güvenli şehirden çıkacağım da zombilerin arasına gireceğim de onları yapacağım da hayatta yapmam.
O da ne kadar güvenli bir şehir ama tabii. Neydi? Boston'da başlıyordu hikaye değil mi? Utah'a kadar gidiyorduk.
Yani Amerika turu atıyoruz ya ya. Yani bir bakıyoruz işte bir yerden bir yere çıkmışız.
Evet, bir de uzak lokasyon.
Aa, Utah yakın falan diyor adam oğlum. Utah neresi yakın ya?
Yani buradan postancıya gidermiş gibi düşünüyorlar. Yani muhteşem bir oyunu biz geride bıraktık bu noktada.
Kurabiye sözü verdiğimi hatırlıyorum da bugüne verdiğimi hatırlamıyorum. Yani yetiştirir miyim ya kurabiyeyi?
Yani Devo Kafe olarak bence de kaçıyor.
Devo Kafe'de sınır yok. Kurabiye, kayfe dedim ya bildiğin.
<laughs>
Kahve, çay, soğuk limonata, sıcak limonata, sıcak. İkinci bölümde tekrar karşınızdayız. Bu bölümü Joel'le açalım. Joel'den bahsedelim biraz.
Tamam. Evet, biraz karakterden bahsedelim.
Joel acılı bir baba, işte Ellie'yi gördüğünde zaten bunu bir kargo olarak şey yapıyorlardı.
Bir paket olarak.
Kızı görünce şaşırdılar, hani biz kargo olarak bunu mu götüreceğiz diye.
Ellie'nin durumundan haberdar değillerdi.
Değiller.
Sonra yola çıktılar. Ellie'yle bir sıcaklaşma oldu, tripleşme oldu. Joel'de şöyle durum vardı, ben çok eğlendim ona. Abi Ellie 14 yaşında bir ergen. Joel yeri geldiğinde ondan çok çok daha ergen.
Evet. O detayı ben de şey yaptım, yakaladım.
Yani trip atma konusunda, ergenlik yapma konusunda adam bildiğin böyle hani 12-13 yaşına döndü ya.
<laughs>
Bildiğin çocukluğunu yaşadı yani Ellie'yle.
Evet, onu ben de fark ettim Joel'le alakalı. Ben de Joel'le alakalı söyleyebilecek dediğim gibi evet, dramatik bir başlangıç yaşıyor. Kızını kaybediyor ve acı bir şekilde kızını kaybediyor.
Sonradan da öğreniyoruz kardeşiyle de arası bozuluyormuş hani. Çünkü oyunun başında kardeşi bizim yanımıza geliyordu zaten.
Neydi adı?
Aa, çok acayip.
Bill miydi?
Unuttum. M ile başlamıyor. Tommy.
Ha, Tommy, Tommy, Tommy amca.
Tommy, Tommy.
<laughs> Tommy amca.
Tommy amca hatta oyunun başında süper kahraman gibi böyle nerede götümüz sıkışsa çat diye bir yer birden çıkıyordu.
Aynen ya, aynen.
Bir lanet olası işte kızın ölümünde erken gelemedi.
Ya o gerçekten üzücüydü.
Asker sıkmadan gelemedi gerizekalı.
Biz izlerken böyle kaldık.
Ona çok sinir oldum.
Nasıl yani? Diye kaldık böyle. Gitti geldi şeyi, kızı öldürdü. Neden? Kız çünkü Joel'in kucağında.
Şehirden kimse çıkmayacaktı. Şehirden çıkmaya çalışanı öldürün emri geldi askerlere. Askerler de bu emri uyguladı ve olan kızı oldu.
Evet, olan kızı oldu. Ve sonrasında dediğim gibi Ellie, yani bizim Elif'imiz.
Yani
Elif geldiğinde ben bu acıyı yaşadım, ben bu acıyı bir daha yaşamayacağım. Ben bunu istemiyorum. Aslında hikayene kızı götürecekler, silahlar alacaklar.
sonra sevdiğimiz karakterlerden Tess var.
Evet, şey Lara Croft.
Süper, süper güçlü ablamız ya vallahi.
<laughs> Lara Croft ama biz tabii Joel olarak ayakçısıydık her konuda.
Ve acımasız. Affetmiyor ya. Tabii canım, affetmiyordu bir de ya yani yakaladım yerde merde hiç çat diye vuruyordu. 10 numara kadındı ya.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani onun ölümüne gerçekten üzüldüm.
Yani o benim gözümde biraz tartışılır. Yani ben çok sevdiğim karakterlerden bir tanesi değildi aslında oyun içerisinde.
Ben çok sevdim ya.
Çünkü tavırlarını sevmedim. Şey yapıyor, bize kiti atıyor, al diyor yaralarını sar. Şunu indir. Ama aslında hepsini o yapabiliyor.
Kadın, sana bir şey diyeyim mi?
O kadar da güçlü yani.
Kadın netti ya. Hani böyle Joel gibi trip atma falan filan yok ki.
Hmm. Yani evet.
Yani bir de Tess'i bitirdiysek diğer yan oyundan misafirlerimiz olan Harry ve Sam.
Ya onlar komediydi ya.
Abi adamlar yan oyundan çıkıp geldiler bize.
Onlar bayağı komediydi.
Oyunları bizim oyunda bitti.
Bir de ikna kabiliyeti çok yüksek bir yeri vardı. Herif büyük olandı değil mi?
Yani büyük olan adam bizi sattı geldi sonra işte
İki cümle söyledi. Ha tamam o zaman dedik yani.
adam haklıymış dedik ya.
<laughs> İkna kabiliyeti bayağı iyi bir abimizdi.
Allah. Ama
Yani onların ölümü de biraz dramatik oldu.
onların serisi tutmadı işte, hani şey yapsaydı Sam öldükten sonra Harry böyle intikamcı bir adama dönüşseydi, bütün zombileri bitireceğim falan triplerine girseydi o oyun 4 oyunluk 5 oyunluk bir seri olurdu ama
Hmm. Evet. Ya belki de. Onların ölümüne ne diyorsun? Ki orada da bir dramatik bir durum söz konusu.
abi adamın her şeyi kardeşi kardeşi gittikten sonra hayatının bir anlamı kalmadı ve kendi kafasına sıktı ki kardeşini de kendisi vurdu zaten.
Doğru. Kardeşinin de zombi oluşu. Hmm. Kardeşinin zombi oluşuna ne diyorsun? O sahne gerçekten çok iyiydi oyunda.
Abi herkes eli değil.
Aynen ya normalde ne diyorlardı? Bir gün, iki gün içerisinde dönüşmesi gerekiyor.
Bu arada çocuk da işte çok çabuk dönüştü zaten.
Maksimum bir gün. Ha, çok çabuk.
Akşamına zombi oldu ya.
Ha, Ellie <laughs> ne kadar süredir kim bilir bu halde.
Yani giriyor işte o sporların olduğu yerlerde. Susar mısın? Aa.
Ya biraz daha şey olursa yakında şey olacak. Ellie. Siz söyleyin. DC'ye ya da Marvel'a, yok I dedim.
S mi verdin az önce? Ha, I.
<laughs> DC'ye de Marvel'a bir karakter olabilir Ellie yani bu gidişle. Bir de hele ki ikinci oyundaki bu agresifliği, bu muhteşemliği.
Ha, çok eksiği var. Tight ve pelerin.
Bir de title.
Tight ve pelerin bir de tight.
<laughs> Title, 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 title.
Çift. Ha, title. Title önemli, bunu da söyleyelim burada.
Aynen öyle. Bunun yanı sıra kim var karakterlerden? Bu en sonda ilk başta bize Ellie'yi veren Marley.
Marley.
Ha, Marley.
Ateş böcüklerinin başı.
Bu da oyunun zaten finalinde, bir başında bir de finalinde ortaya çıkan bir ablamız. Aslında zaten oyunun finalinde bu noktada biraz değinmiş olacağız. O konuda ne düşünüyorsun? Oyun finali. Tess diyorum. Ellie bir anda tribe girdi. Zaten öncesinde de hissettim yine bir tripteydi. Sonra biz hayatını kurtardık. Ve sonra tribe girdi. Oyunun finalinde. Hani bana yalan söylediniz tarzında.
Yok oğlum, o durumda aslında ben Marley'i çok haksız görmüyorum. Ellie de zaten bunları konuşmuşlar, şey durumu varmış yani, zaten haberdar durumu var.
Hı hı.
Yani bilerek isteyerek o ameliyata girecekti. Olmadı, Joel izin vermedi. Sonra işte gitti kıza yalan söyledi. Oyun orada bitti. Biz açıkçası oyunun bitimine de çok şaşırdık. Çünkü şundan dolayı daha önce işte oynadığımız oyunlarda genelde bir boss çıkar. Onunla savaşırsın, savaşırsın, işte o seni öldürür, kanser olursun, bir daha dön, bir daha öldürmeye çalış.
Evet.
Yap. Ondan sonra işte oyun böyle bir epik biterdi. Bu oyun işte bana yalan mı söyledin? Hayır dedi, bitti. Bir anda böyle bir şaşkınlık ve şok içerisinde kaldık oyunun sonunda.
Evet. Ama benim her yuvarlak masa sohbetinde
O konuda da Marley'nin durumunda da şu var abi. Yani bu hastalığı yenmek gibi bir şeyin varsa kadın onu denedi. Elinde dediği gibi haberi varsa
hı hı.
bu gayet kabul edilebilir bir durum.
Yani
Ama zombilerden dediğim gibi oyunda zombiler asıl sorun değil ki ya. Asıl sorun insanlar yine.
Yani ne konuda bunu söyleyebiliyorsun?
Abi zombileri bir şekilde dışarıda tutarsın, hastalığa bir şekilde şey yaparsın, yayılmasını engellersin, hastalıklı bölgeleri kapatırsın ama yani kaçakçılık var, yamyamlık var, işte herhangi bir düzen yok, bir askerler var ama kimin askerleri belli değil.
Ha gerçi doğru.
Onun dışında ateşböcekleri var.
Ateşböcekleri var ayrıca.
Hani yemek bulmak sorunu var. Mesela Tommy'ler ne güzel düzenini kurmuşlar orada.
Hmm,
Elektrik olduğun hani biz oradayken baskın oldu ama elektrik varken baskın olma şansı da yoktu.
evet.
Yağmacılar geldi işte. Ondan sonra elektriği hallettiler. Tommy'ler yine korunaklı mekanlarında kaldılar.
Yani
Yani ikinci oyunda da zaten biz şeydeyiz, insanların kurduğu bir kasabadayız.
şeye ne diyorsun? Bu Tommy'nin yanına gittiğimizde kızla alakalı bir vahşet ol bir de vahşet olacaktı.
Ya evlenmişti, düğünde çağırmadı Tommy. Ayıp lan. Abisiyiz. Sen ona ne diyorsun?
Ya o Tommy konusunda ben çok fazla fikir sahibi değilim.
Büyük göt.
Çünkü ortada bir vahşet var ama bu vahşette nasıl böyle bir karar aldığında evlendi. Zaten orada devran dilini anlıyorsunuz. Hani oyun geçişleri bir anda oluyor. Yani uzun bir işte süreyi de anlatıyor. Çünkü biz Tommy'yi...
Ya bir sahne geçiyor, bir hafta geçmiş oluyor.
Heh,
İşte bir sahne geçiyor, bir ay geçmiş oluyor. Ya da 2 gün geçmiş oluyor. Biz o aralarda neler yaşandığını bilmiyoruz. Hani bize neredeydi mesela?
tabii.
Bir yerde işte savaştık ettik falan filan, sonra yola bir çıktık. Amerika'nın öbür ucundayız. Kaç şehir geçtik, kaç yer dolaştık bilmiyoruz.
Aynen. Aynen. Direkt Utah'a geldi. Direkt hastanenin dibine geldik.
Aynen öyle. Yani ama ben Tommy'ye kırıldım açıkçası. Hani insan yalandan da olsa bir daveti falan yollar. Abi evleniyorum hani haberin olsun falan çeker. Bir gittik.
Abi dünyada büyük vahşet içerisindeyiz.
Karıs.
Nasıl böyle bir... Zaten böyle bir karar alması garip.
Ay bir gittik yengemiz bize silah doğrultmuş.
Aynen. Şey kızla alakalı orada Ellie'yi paketleyeceklerdi.
Ayıp değil mi ya?
Joel bayağı bir ters o yaptı. Şeye Tommy'ye.
Tommy mi? Hayır, Tommy'ye satmaya çalıştı. Hatta Ellie bunu duydu. Baya böyle üzüldü etti falan. Ondan sonra Joel vazgeçti bu.
Şeye ne diyorsun? Ellie'nin bir dönem tribe girdiği dönemde şeyleri üstümüze atmaları, kafamıza şey merdiven atması falan.
Kafamıza köprü atmasın mı? Abi dediğim gibi kız ergen 14 yaşında. Onun yerine sen şey ne diyorsun? Bu bir tane adam Joel'i boğacaktı böyle. Boğulmak üzereydi falan. Silah ulaşmaya çalışıyorduk. Ulaşamadık. Gitti eli aldı.
Hmm, aynen.
Adamın kafasına sıktı. Joel ne dedi? Salak salak iş yapma dedi.
Hatırlayamadım orayı. Şeyi hatırladım da diyaloğu hatırlayamadım.
Orada bayağı trip attı hani. Sen bana hani sonra kız dedi ki ya bir teşekkür beklerdim falan. Ya diyor az kalsın diyor kafam bir ergen tarafından uçuracaktı ne teşekkür falan diyor.
Ha evet, hatırladım hatırladım. Ya oyun içerisindeki diyalogların bazıları gerçekten çok saçma, bazıları da böyle çok dramatik.
Salak salak adam 11 yaşına bağladı orada ya. Ya ben el yerinde olsam al lan diye sıkardım kafasını orada, yeter senin tribini mi çekeceğim?
Evet, onu hatırladım evet. <laughs> Ki Ellie'de de o şey var, tarzı var yani o
50 yaşında adamın tribini çekiyoruz abi.
yaştaki bir kızda da öyle bir tarz vardı oyun içerisinde gördüğümüz. Bu şeyi soracağım sana. Ellie'yle oynamaktan mı keyif aldın, Joel'le oynamaktan mı?
Ya Joel mesela şeyde daha kuvvetli. Hani mesela birebir yumruk yumruğa kaldığında daha kuvvetli ama Ellie daha hareketli, daha hoplayıp zıplayan.
Hı hı.
Ellie benim daha hoşuma gitti. Daha ufak tefek hani suikastları falan filan eliyle daha rahat yapıyorsun.
Peki oyunda en çok zorlandığın an?
Ateş,
Yani oyun içerisinde bölüm olarak diyorum. Hani şurada Ellie'yle ya da Joel'le yok.
ateş etmek. Ateş ettiğim her an zorlandım.
<laughs> Ya anladım da şey Joel'le şuradayken zorlandım. Ya da Ellie'yle. Mesela ben şeyi hatırlıyorum. Ellie'yle hatırlıyorsun. Bir geyik avlamıştık. Hani adam gelmişti. Geyiği takas yapacaktık. İlaçlar falan verecekti.
O bölüm tamam.
O bölümde bir yerde hatırlıyorsun. Buradan takırdayan geliyor. Buradan normal zombi geliyor. Onları paketliyorsun. Arkandan gelmeye başlıyor. Kaldım böyle adamla. Sonra o adamla da zaten mevzu oldu.
Ya siz oyunu izlerken muhtemelen orada hiç öldüğümüzü görmeyeceksiniz ama biz orada çok öldük. Yani o taraftan zombi geliyordu, o tarafa nişan almışım, arkamdan çat kapıyor.
<laughs> Evet.
Bu sefer öteki tarafa bakıyorsun, başka bir yerden geliyor, çat kapıyor.
Ama şöyle bir şey var. Takırdayanlara karşı şeyle Ellie'yle her zaman Joel'e göre daha avantajlısın. Çünkü onda her daim bir bıçak var.
Evet.
Joel de bıçağı saplıyor, bıçağı almıyor.
Kız kelebek taşıyor abi.
<laughs> Aynen, direkt kelebek. Ya bir de biz oyun oynarken şunu dedik ya abi, biz şimdi atıyorum 3 kişi gidiyoruz. Tess, Ellie ve ben, Joel. Biz Ellie'ye hiç silah vermiyoruz. Sonunda silah verdi. Kız kaç defa hayatımızı kurtardı.
O konuda şunu söyleyebilirim. Mesela God of War'da Atreus'un en başından beri silahı vardı ve yardımcındı.
Hı hı.
Burada Ellie aynı konumda ama Ellie'ye harbiden hiç silah vermedi ya.
Ya verince kız zaten kendine geldi. Ah be dedi, yeter de be dedi.
Yani sniper verdiği bölüm vardı ya zaten işte.
Hmm.
Abi orada kız harbiden kendine geldi. Yani keşke biraz daha o komboları falan görebilseydik. Mesela kız bir yerden sonra şey falan atmaya başladı ya, şişe atıyordu, milleti sersemletiyordu, bize mermi buluyordu falan böyle.
Yarın itibariyle onu göreceğiz zaten.
Komple kızlı olacağız zaten. Yani bu saatten sonra kimseye eyvallahımız yok ya.
Aynen.
Yani zombiymiş, insanmış. Vay efendim sen bunu yaptın, ben bunu ettim. Yok öyle eyvallah falan yok. Hani pataküte girerim.
Kesinlikle doğru diyorsun.
Ve bu sefer ya yok, bu sefer yine demeyeyim ya. Yine nişan alamayacağım, yine vuramayacağım.
Hı hı.
Çok güzel saçmalıklar yapacağım.
Bu arada ikinci oyunu yine Devo oynayacak. Çünkü ilk oyunu oynadığı için ve ben oyunu oynarsam bu kadar şey yapamam. Kendim veremem diye düşünüyorum.
Ya kanalın amelesi title'ım olduğu için
<laughs> Yok canım, estağfurullah, olur mu öyle şey? Ben de tabii ki başka oyunları oynayacağım ben de. Yakında sırayla bunlar da yayında olacak. Var mı söylemek istediğin başka bir şey Last of Us 1 ile alakalı?
Birle alakalı şunu söyleyeyim. Remastered oyunu zaten.
Hı hı.
Yani 2014 oyunu, yani 6 yıllık bir oyun.
Kaç senesinde çıkmıştı tam olarak? 6 yıl öncesine rağmen bence gayet güzel.
Ona rağmen biz ilk kez oynadık oyunu bu arada. Yani daha önce oynadık, tekrar oynuyoruz falan değil. Yani ben hep bu oyun çıktığında çok konuşuluyordu, duyuyordum, ediyordum falan. Hani şey diyordum. Ya işte daha düzgün bir zamanda oynarım, daha kafa rahatken oynarım, daha boş zamanında işte komple oyuna veririm kendini şeklinde düşündüğüm için oyunu erteledim, erteledim. İkinci oyun çıkacak, bundan daha uygun bir zaman olmaz diye oyuna girdik.
Kesinlikle ki bir de bu tarih. Şöyle bir şey de var. Şimdi yapımcı Uncharted'ın yapımcısı. Şimdi Uncharted'da biraz benzerliğinden bahsettik ama Uncharted'la en büyük farkları Uncharted'da hep hoplama zıplama bir yere gitme. Bu oyunda daha çok hikayeye yönelik, hikaye doğrultusunda ilerleyebildiğim bir oyun.
Uncharted'da da çok fazla hoplayıp zıplamıyordun ya, bir yerlere tırmanıyordun falan ama hani böyle.
Yani tırmanma etme. Burada bunda o kadar fazla yok. Oyun hakkında genel şeyin.
Bu arada oyundaki işte diğer birçok oyuna göre de hani karakter şunu yapmışlar, daha gerçekçi yapmak adına işte rahat rahat koşup dalamıyorsunuz, rahat rahat ateş edemiyorsunuz, rahat rahat işte mermi sıkıntım var.
Evet.
Hani sadece mermi sıkıntı değil, hani mermin dolu olsa bile bu sefer işte hani şarjör bitti, şarjörü değiştirme falan, hani onları ayarlayamazsanız çok garip durumlarda ya da çok basit durumlarda ölebiliyorsunuz.
Aynen öyle.
Oyunu yeni oynayacak olanlar varsa bunlara dikkat etsin.
Ben de oyunla alakalı
Takırdayanlardan uzak durun.
evet, mermilerinizi dikkatli kullanın. Ben de oyunla alakalı muhteşem diyebileceğim bir oyun değil birinci oyun. Ama hikayeyi çok beğendim. Yani o beni geren sahneleri özellikle çok sevdim. Ama ikinci oyunla alakalı beklenti çok yüksek. Oyun ilerleyen aşamalarını şu an tabii ki daha bilmiyoruz ama başlangıç adına oyun grafikleri olsun. Biraz da oynanabilirlik olsun ilk oyuna göre bence biraz daha iyi. Çünkü kesinlikle.
Çeşitlilik artmış abi.
Bir de şunu da söyleyebilirim. Oyun 2014 dedik değil mi? Bunun 6 yıl öncesinin oyununa göre bence Last of Us 1 gerçekten güzel.
2014.
Çünkü 6 yıl öncesindeki grafiklere, şeylere, detaylara kıyasla.
Ya dediğim gibi şimdi o konularda grafik tabii ki fark eden kısım ama yani detaylara önem veren firmalar bunları yapıyor işte, yani oyun üzerinde çalıştığın zaman çıkıyor bir şeyler.
Aynen öyle. Bir de ikinci oyunda Türkçe dublaj da var, onu da söyleyeyim.
Yani aceleye getirirsen bir şey çıkmayabiliyor ama zaman harcadığın zaman, emek harcadığın zaman bir şeyler çıkıyor abi. Yani biz burada video editlerken de öyle, hani ne kadar uğraştığımız zaman ne kadar düzgün iş çıkıyor.
Kesinlikle öyle. Aynen öyle.
Videoları editleme işimiz çünkü çok zahmetli oluyor bizim için.
Kesinlikle öyle.
Üçüncü ve son bölümle tekrar karşınızdayız.
Konuşacaklarımız hemen hemen bitti. Biz oyunu bitirdik bugün itibariyle Yuvarlak Masa sohbetleriyle beraber oyunun son bölümüne de YouTube'dan kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Onun dışında ekleyeceğim bir şey var mı?
Ya benim ekleyeceğim ekstradan bir şey yok. Kesinlikle ikinci oyunu izlemeden önce birinci oyuna da göz atmayı unutmayın. Çünkü gerçekten
Yarın itibaren ikinci oyunda yayınlamaya başlıyoruz.
aynen ilk bölümde kesinlikle yayında olacağız.
Ve
O zaman Yuvarlak Masa Sohbetlerinin bir bölümünü daha geride bıraktık. Önümüzdeki hafta Perşembe günü yeni bir bölümle karşınızda olmak dileğiyle.
evet, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Ben o zamana kadar söz verdiğim kurabiyeleri de yapmış olacağım. Buradan belli kişilere sesleniyorum.
Kendinize çok çok iyi bakın ve takipte kalın.
Görüşürüz.
Biliyorum böyle olmasını istemezdin. İnan bana ben de istemezdim.
Ellie!
Ama durum bu.
Lütfen durun. Ben yarın gidiyorum.
Bunu doğru yapmak için Jackson'ı zayıf bırakmış olacağız.
Ne yani, bu yanlarına mı kalacak?
Bizi nasıl buldun?
Bunu durduramazsın.
Ben de aynı şeyi istiyorum. Ama bedel ödemeden.
Umarım başarırsın.
Bu işi bitirmem gerek.
Bir bedeli olacak.
Seni öldürebilirdik.
Keşke öldürseymişsiniz.